Evet, cümleten selamlar. Ya bu son iki gece belki İran'da geçirdiğim en saçma iki gece oldu. Ya bir taraftan hastayız, ufaktan böyle vücudumuz dökülüyor, kırılıyor. Ama asıl bizi yoran mevzu ise kamp attığımız yerlerdeki ortamlar olmaya başladı. Ya daha önce de böyle parklarda vesairelerde kamp attık. Ama hiç böylesine denk gelmemiştik açıkçası. Şimdi bakın size çadırdan çıktığımızdaki manzarayı göstereceğim. Bakın çadırı araladım ve bir tane araba hemen dibimde. Hadi bir kalkalım mesela ya. Bakın. Dün akşam biz buraya çadırları kurduğumuzda burası bomboştu. Ama buradaki insanlar gece 10.30-11'den sonra gelip burayı doldurdular. Ya dibimize kadar arabayla girdiler yani. Ve tabi bunlar gecenin ikisine üçüne kadar da oturdular. Kimisi müzik açıyor, kimisi lak lak yapıyor. Sürekli bir çekirdek sesi, sürekli bir nargile ve kebap kokusu. Abi İran'da böyle bir ortam anlayışı var yani. Gecenin bir vakti geliyor insanlar ve sabaha kadar oturup bir şeyler yiyip kalıyorlar. Bu böyle yapılmış parklar var. Dün kaldığım sahil kenarı da öyleydi. Tabii ertesi gün cuma vesaire falan diye biz ona bağlamıştık bu mevzuyu ama yani değilmiş. Bugün mesela cumartesi bayramın arifesi ve burada arifede tatil diye bir şey yok. İlginç. Abi gecenin 12'sinde gelip kebap yapmaktan ne anlıyorsunuz? Hiç mantığımın oturabildiği, anlayabildiğim bir şey değil. Keza bizim çocukların da anlayabildiği bir şey değil. Olan tamamen bizim ihtiyacımız olan uykumuza oldu. Hakikaten burası o kadar bomboştu ki sonra buraya kadar yayıldıklarında çok şaşırdık yani. Nasıl bu kadar bir curcuna olabildi burası diye. Bizde piknik yerlerinde günübirlikçi diye bir kavram var ya. Burada da herhalde gece birlikçi diye bir kavram var yani. Bunun başka bir izahını ben pek bulamıyorum. Evet. Astara, Azerbaycan'la İran'ın arasındaki sınır şehri. Şimdi burada 3 tane sınır kapısı varmış. Bir kapı tır kapısı. Burası bayağı aktif şu an. Yanında bulunduğumuz kapı. Tırlar zaten görüyorsunuz. Şimdi bir tır kapısına girip Murat şansını deneyecek. Yani %99 bize müsaade etmeyecekler zaten. Buradan Erdebil'e basacağız.
Evet, bir de şansımızı burada deneyeceğiz. Astara'dan en sonunda ayrılıyoruz. O birkaç gün o kadar uzun geçti ki. Yani bir taraftan kısa ama bir taraftan uzun. Çok saçma bir dönem oldu. Neyse, günün sonunda Murat gitti, sınırı denedi. İran'dakiler zaten bizde bir problem yok abi, gidin alabiliyorlarsa alsınlar sizi diye yollamışlar Azerbaycan tarafına. Azerbaycan tarafı da böyle birkaç kol mesafe uzaktan başka zaman buyurun gelin, kapımız size her zaman açık ama şu an kapalı deyip Murat'ı geri yollamış. Biz de şimdi Erdebil'e doğru devam ediyoruz. Yorulma.
Efendim ben size yormuyorsun.
Evet, şimdik Erdebil yokuşlarına vurduk ama bir yerde pilimiz bitti. O yüzden şimdi bir tane dinlenme tesisi demeyelim de yani böyle yol kenarı kafeterya gibi bir şeyin, aynı bizim Kartepe'ye çıkarken sağda solda olan yerler gibi bir şeyin arkasında bir düzlük bulduk. Oraya yerleşeceğiz. Ay, sıcak. Yokuş ve sıcak.
Erdebil rampasındaki ikinci günümüz. Daha yola çıkalı bir saat oldu. 6 kilometreye geldik ya gelemedik. İnanılmaz bir rampa ve inanılmaz bir sıcak var. Her böyle kilometrede bir neredeyse durup biraz böyle serinleyip sonra geri yola devam ediyoruz. Çok yokuş. Çok trafik. Bir de çok güneş. Ne kaldı geriye sanırım. Ya bir yağmur falan kalırdı da o da güzel olurdu. Ay, hadi devam. Selam. Evet, bakınız şimdi. Buraya şöyle bir teleferik yapmışlar. Teleferin ucu ta şurada. Tamam mı? Sonra o teleferik buradan böyle aşağıya doğru iniyor. Ve sonra şuradaki otel gibi gözüken yerde bitiyor. Aleykümselam kardeşim. İyidir, seni sormalı.
Gel, gel benim kanalım olsun.
Çok sağ olasın. Daha bak rampaya çıkacağız ya.
Tamam.
Burada çok dursak zor olacak. Sen necesin, iyisin?
Evet iyi.
Adın ne senin?
Emir.
Emir. Memnun olduk Emre. Hoş olduk.
Emir bizi konak olmaya çağırdı ama bizim yolumuz uzun. Ah. Sonra şu karşı tarafa da Gökçe'nin Ankara'mıza kazandırdığı garip o kaydıraklardan, kızaklardan yapmışlar. Baya böyle tepeye çıkıp aşağı doğru sallandırtıyor. Öyle bir cazibe merkezi olmuş burası. Astara'dan Erdebil'e giden yolculuktaki rampa kısmını geride bırakıyoruz. Bu tünel tırmanışın son noktası. Tünel 1540 metrede. Tam böyle sağ taraf Azerbaycan sınırı. Buradan sonra öyle hop sola doğru kıvrılıp aşağı doğru kayacak yol ve yaklaşık 30 kilometre sonra Erdebil. Erdebil'e varmayız ama artık Hazar tarafıyla bağımızı kesmiş oluyoruz.
Tünel aydınlık. Fena bir eğimi de yok. Rahat gidebiliyoruz şu an ama biraz magandacılık var. Kornayı duyuyor musunuz? Abi bu İran tünellerinde hep olan bir şey. Yani insanlar içerideki ekoyu sesleriyle öyle test ediyorlar. Yokuş bitti. Buradan mı geçecek? Nerede?
Oradan.
Ha, oradan mı?
Oradan.
Yorulmayasın. Türkiye'nin pulu düştü.
Sizinki reledir. Sizinki manatdır rele.
Lir lir.
Lir ha.
Bizimki lir, Türk liri. Manat Azerbaycan parası.
Ha. Azərbaycana gedə bilmirsən.
Yok, denedik de koy vermediler.
Qoymurlar.
Koymuyorlar.
Niyə?
<coughs> Covid var diyorlar.
Maman onlara bax, elləniblər orada.
Hə də. Yeri vardı onların.
Tamam abi, geri koyabilirsin.
Önce otogara geldik. Bir Tebriz otobüslerinin saatlerine bakacağız. Çünkü yolun bir kısmı Bostanabat'tır vesairedir. Gittiğimiz yerlerde ve orayı tekrar tepmek istemiyoruz. Hem de zaman kazanmak istiyoruz. Tebriz, Tebriz diye bağıran bir dayının yazıhanesine doğru ilerliyoruz. Erdebil'den Tebriz'e gitmek için bindiğimiz otobüs bozuldu abi. Zaten böyle antika bir şeydi. Bakın şöyle göstereyim. Ve hikaye çok garip. Yani önce adamlar hava daha serin olsun diye orta kapıyı açtılar. Ben tam orta kapının yanında oturuyorum. Sonrasında böyle bir rampa gibi bir şeye geçtik. Tam kaptırdı gidiyor. Bir anda baktım bir motordan bir güç sesi kesildi ve muhtemelen şanzıman bozuldu. Uğraştım uğraştı falan, tık yok. Şimdi muavin gibi olan abiyle kaptan abi ayrı ayrı telefonlardalar ve olayı çözmeye çalışıyorlar. Bilmiyorum ne kadar kalacağız burada, kaç saat uğraşacaklar. Evet, 15 çanta ve 3 bisiklet olarak Tebriz'e indik. Şimdi paketleyip doğru Ahmet abinin guest house'una gideceğiz.
Şu an Bazargan'a doğru ilerliyoruz. Yasemin'le Murat biraz arkadalar. Ve bu Bazargan rotası bizim İran'daki son 10 kilometremiz. Evet, yani zaten işte Türkmenistan sınırı kapalıydı, Azerbaycan sınırı kapalıydı. Bizim de el mahkum Türkiye'ye dönmekten başka şansımız kalmamıştı. Yani öyle olunca yaklaşık 80 gündür gezdiğim İran'dan bugün itibariyle artık ayrılacağım. Yani ilginç bir 80 gün oldu benim için. Güzel bir deneyimdi. Çok farklı insanlarla tanıştım. Çok farklı yerler gördüm. Ama bu bir son değil. Sadece bir sayfa değişikliği. Türkiye'de bir müddet pedallayacağım. Ve sonrasında Gürcistan'a, aslında uzun zamandır hep yolculuktayken hayalini kurduğum Gürcistan tarafına kaymış olacağım. Şimdi böyle Bazargan'a doğru giderken, Bazargan'da neresi aslında bizim Cilvegöz sanırım. Karşı taraftaki Doğu Beyazıt sınır kapımızın İran tarafı. Yol güzel, nispeten sakin. Böyle ben daha belki yoğun bir yol olacaktır falan diye düşünüyordum ama kamyon trafiği açısından da sakin. Ve yolun en güzel tarafı, şimdi biraz sisli ve puslu ama abi kafanızı kaldırıyorsunuz ve karşınızda Büyük Ağrı ve Küçük Ağrı tüm ihtişamıyla size bakıyor. Tepeden tepeden bakıyor. Hakikaten tepeden bakıyor. Biliyorsunuz ki Ağrı ülkemizin en yüksek zirvesi. Onu görecek olmak da keza bu Hazar'da bahsettiğim coğrafya derslerimin bir parçası olan o dağı görecek olmak da gayet benim için farklı bir duygu olacak. Oranın yanında, Ağrı'nın gölgesinde bisiklet sürmek, o da ayrı bir keyif olacak. Sınıra doğru son kilometreler artık. Bazargan merkezi geçtik. Muhtemelen şu karşıda gördüğümüz tepeye tırmanıp araç! Şu karşıda gördüğümüz iki tepenin arasını tırmanıp oradan Türkiye'ye giriş yapacağız. İran topraklarına son bir bakma zamanı. Kardeşim o tereyağı. Tereyağı üstünü dökeceğim.
Şey var burada, biri safran de şey lumu suyu diye var.
Ateş işte ateş. No. Travel'ın.
دلا در عاشقی ثابت قدم باش که در این ره نباشد کاری پست.
Güzel zamanlardı. Görüşürüz.